Ha, yandım bak. Yayını kontrol ediyorken yandım. En sonki olayımız neydi? Bu 48 saat içinde şehri bombalayacaklardı. Biz de burada hala insan kaldığını onlara kanıtlamak için diyeceğim bu nedir ya Rabbi? Bir dakika. En son işte insan kaldığını göstermek için böyle bir değişik bir şey yapmaya, yangın çıkartacak. Bizim doğru düzgün patlama da oğlum bu nedir, ben öldüm ya. Daldık. Hadi bakalım. Bura kapalı. Buradan değil mi? Ha şöyle tamam. Lağımlara gir. Girelim. Çok karanlık oldum yine.
I gotta find Michael.
Hiç gözükmüyor ki.
Whatever the Embers have in mind, if it stands any chance of working, I've gotta make it happen.
Aynen. Bu özet geçtiğimi anlatıyor. Bunlara bir... Buradan başlayalım. Mı? Yok be, devam et direkt. Boş ver. Ben sonradan YouTube için güzel bir giriş bulacağım. Şimdi bir şey söylemiyorum ama düşünüyorum. Ne söylesem diye. Zaten buradanmış. Burada böyle bir ara var da niye var? Niye çıkamıyorum? Ha, çıktım. Ne oluyor lan?
Herhalde bunlar artık bug'a girmeye başladı. Çünkü bana saldırmıyorlar. Bir dakika, mecalim kalmadı. F çık. Abi çıkmıyor ki. Ben de kafalarına vura vura kafalarını yarım. Abi Allah Allah. Neyse tamam. Yeah. Bunlar hep ölü. Oğlum bunlara çok iğrenç. Ne olmuş bunlara böyle? Böyle. Alıştım tekme atarak girmeye.
Not now.
<laughs> Hayır ya.
Oh, please not now.
Bize antizin şart, öleceğiz yoksa. Çanta dolu. Çanta dolu. Işığı kapatma ki şuralara bir bakayım lootlanacak bir şey var mı diye.
Fuck. <sighs> I thought you were a biter. Why you gotta sneak up on a guy like that? Jesus, you almost gave me a heart attack.
I didn't mean to scare you, Michael.
Okay, ooh, okay. Troy said you were on your way. God, I'm glad she didn't see me jump like that. She'd never take me seriously.
Got a little crush, huh?
How could I not? Have you met her? That's why I volunteered for this.
Wait, so you're risking your life with a horde of flesh-eating zombies to impress a girl?
Mate, before the outbreak, the most impressive thing I'd ever done was win a spelling bee, okay? Troy would have never even looked at me, so I'll take my opportunities where I can.
All right, fair enough. Tell me what needs to happen here.
Well, okay, I tried to finish the job, but I couldn't get past the 9th floor.
All right, leave it to me.
What needs to happen is you take these explosives, turn on the gas ovens, and plant charges in a few specific apartments.
Well, that'll make a pattern, huh? One nobody outside Harran could mistake as random.
If they can explain this shit away, we are all going to be really fucking impressed. Now, if you're ready, your first stop is on the 10th floor.
Tamam. Sopayı da bana mı veriyorsun? Keşke versen.
Şuralara bir bakalım. Bakayım. Bir sürü malzeme veriyor ama elimdeki malzemeler yeteri kadar kaliteli bence. Bundan mütevellit. Başlayalım. Tamam, başla. Patlayıcılar almam gerekiyor. Bura kaçıncı? Bura 0 yazıyor.
Oh, shit.
Bura fena. İki tane zombiden korkacak değilim. Bura birinci kat. Asansör patlamış. Ama bu çalışıyor. Çok iyi, tamam. Hemen gidelim 10. kata. 2. Çalışıyor Allah, çok iyi.
What the? Damn it. Something must have blocked this shaft.
Zaten çalışmaması gerekiyordu. Mantıklı olan o da al. Bozan şeye bak. Senin kafana tüküreyim ben.
Oh, shit.
Hayır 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 ya.
Damn it.
What's wrong? Are you okay?
Yeah, for now.
Dönüşüyorum. Nasıl okeyim anlamadım ki. 10. kat bura herhalde. Değilim ki. Şöyle hemen bakalım etrafta zombi var mı? Üst kat gösteriyor da. Ha, buradan çıkılır, tamam. Şöyle hemen bir bakayım lootlanacak bir şey var mı?
Michael, I'm on the 10th floor.
Great. Look for apartments 105, 106, 134, and 137.
Gel bakalım. Şaka maka ben bu oyunda hala pompalı bulamadım. Ki yayın dışı falan da oynuyorum. Bulmak için. Satın almak istem... Aa.
Artık viraller benim için hiçbir şey. Geri git. Dayı ben orada değilim ama. White. Yine şöyle. Ölmeye pek niyetli değil de. Ben onu öldürmeye niyetliyim. Onu ne yapacağız? Yok abi. Normal zombiler nasıl bu kadar güçlendi anlamadım. Allah'tan finisher'lar falan açık da böyle çok rahat halledebiliyorum. Hop bir kere daha. Sen tükürmeden ben seni bir yere sereyim. Ben öleceğim bir dakika. Adam intihar etmiş. Tabanca mermisi dolu. Tabanca mermisi dolu da vurmuyor ki tabanca. Tabancayla kesersem dünya kadar viral doldururum kafama bile. Öyle bir ihtimal var ha. Gaz açalım.
Okay, I'm done with the first apartment.
Good work. Get to the next one.
Tamam. Hem lootluyorum hem bu görevi yapıyorum. Temiz vallahi. Buralar karışık. Şunu amucukları alalım.
All right, second apartment's done.
Damn, you're better at this shit than I am. Next you need... Oh, shit.
What's wrong? Michael!
Ne oldu?
I've got some company here. Oh, get back, you bastards!
Michael, get out of there! Get to safety!
No, I can hold him off. You've got to finish the job. I'm not going anywhere until this is done.
Ben bunları öldürürüm ha. Tekvando. Üf, üf. Birini çekip vuruyorum. Birini yerde kafasını patlatıyorum. Ay sağlam dövüşüyoruz ha. Oğlum buradan değil miydi? Ben niye bunları öldürdüm? Şurada açılmıyor mu? Heh. Kısa yol olsun diye öldürdüm ben bunları. Zevkten mi öldürdüm? Tamam, buraya giremedik. Biraz daha yukarı. Abi niye olmuyor? Kime niyet kime kısmet. Senin beni öldürmen için daha 40 fırın ekmeği yemen lazım. Ha. Bunu öldürebilir ama. Güzel refleks attım oraya. İşte bu yanlışlıkla öldürmektir. Bir şeyler patlıyor. Ben o kapıyı kapatsam mı direkt? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ve sen ölmedin. Bebek ağlamasına da bakacağım. Ağlıyor da nerede ağlıyor? 10 numara. Bu ne? Bunu alsam ne yapacak sanki? Bakayım. 3 ha, şu var. Bunu şey yapalım. Parçalarını ayır. Bunu alalım. Açmadım. Hemen yapalım.
Hadi bakalım.
Is that a child crying?
Abi bu nedir?
Fuck, what is this?
Şimdi buradan sağlam çıkmak için kamuflajı kaybetmemeliyim. Sen gel bakayım şöyle. Burada çok zombi var. Burayı ancak kamuflajla durdurabilirim. Başka türlü gitmezler çünkü. Acaba şu beceri puanı var. Şu an en son sorunum bu ya. Bir yığın zombi yıktı başıma ya. Babacım sen istediğin gibi takılabilirsin orada. Benim seninle bir işim yok. Tamam, loot'u bitirdik. Burayı da halledip kaçıyoruz artık, değil mi?
Okay, all done.
Great, and if you could get back down here, I wouldn't turn down a helping hand at this point.
Tamam.
Listen, hey, oh, you sneaky fucker, Jesus Christ!
Adamı yiyorlar bu arada.
Michael?
Listen, if I don't make it, you have to grab... Get off me! Grab the detonator! Get the hell out of here and blow this place!
Michael, get the fuck out of there and head back to Troy right now. Just leave the detonator. Michael! Michael! Shit.
Ölmeyeceksin değil mi? Elimdekini değiştireceğim bu arada. Kesin hem de.
Adamları gıdıklıyorum çünkü. Bu ne? Şuradan hemen atlayayım. Tutmadı. Burayı tutuyor normalde. Daha evvel tuttum çünkü. Heh. Yine düşüyordum ha. Bir gayret. Daha zombiler burada değil. Ve olan oldu.
Shit!
Çok kalabalık var baba. Nereden? Şöyle, şöyle. Tamam, patladı.
Okay, I hope you're all right, Michael.
Şöyle şey burada. Fünye burada. Tamam, yeter. Dünyanın zombisini öldürdüm. Loot yeteri kadar var. Koş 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 çıkalım. Al işte. VS mi istiyorsun? Gel. Bekle azıcık enerjiyi yenileyelim. Hiçbir şey olmuyor. Bunu da onar.
Hop bu kadar. Böyle kayıtlıya kayıtlıya kesiliyor bu. Gayet de rahat. Tek sıkıntısı biraz uzun sürüyor o kadar. Şaka mı lan bu? Yani hiç komik değil de. Aa, duvardan yürüme perkünü almadım ki. Neyse. Yine de atlayabildiysem sıkıntı yok. Duvardan yürümekle alakalı bir perk de var bu arada. Böyle giderken yan basarak gidebiliyorsun. Ben de buradan çıkış sandım ya. Çıkalım.
I have the detonator now. Let's see what this is all about.
Bakalım. Heh, çalıştı. Güzel desen. <laughs>
Crane, we see it. Great job.
Thanks. I hope it's enough. You had any contact with Jade?
Crane.
Jade, is that you?
Crane, I heard what you did. I see what you did.
So, do you believe me now that I'm on your side? Sons of bitches.
Şerefsizlere bak.
Fuck, Crane. If you're really on our side, you've got to contact the GRE. They must stop the Ministry from bombing the city.
Look, I know, but I lost my one and only way to reach them.
Guys, listen. Savi's figured out a way to break through the jamming. He just needs your help to do it.
Okay, Jade, you heard that? We have to meet.
Yeah. All right. Meet me in that red building on Emerald Canal. We'll go from there. And Crane, be careful. The infected here are even more ferocious than the ones in the slums.
Evet, keşfettim.